Antalya'nın batı ilçelerinde dün akşam başlayan ve sabaha karşı şiddetini artıran sağanak, sel ve su baskınlarına neden oldu. Kumluca'da seralar, Finike'de ise evler ve yollar zarar gördü. Kumluca'nın Mavikent Mahallesi İncekum mevkiinde tahliye kanallarının taşmasıyla yaklaşık üç yüz beş yüz dönüm sera ve birçok ev su baskınına uğradı. Kumluca Ziraat Odası Başkanı Hidayet Kökçe, sel değil seralardaki birikmiş su ve yağış bu zarara neden oldu dedi. Finike'de yağışın getirdiği kaya parçaları ve kum yığınları nedeniyle Finike-Demre Karayolu ulaşıma kapandı. Araçlarıyla mahsur kalan vatandaşlar kurtarılırken ekiplerin gece boyunca süren çalışmaları sonrası yol kontrollü şekilde yeniden açıldı. Finike merkezde şiddetli yağış iki evde su baskınına neden olurken belediye ekipleri taşkın riskine karşı sabaha kadar müdahalede bulundu. Belediye anlık müdahalelerle birçok taşkının önüne geçtik, önlemleri arttırıyoruz açıklamasını yaptı. Sağanak sonrası yüksek kesimlerden gelen çamurlu su, Finike Limanı ve Gökliman plajında denizin rengini değiştirdi. Gökliman plajında kahverengi suyun etkisi daha belirgin olurken Finike Limanı'nda deniz adeta ikiye bölündü.